Çalışma dediğimiz şey insanoğlunun lanetidir aslında. Cennetten kovularak çalışmakla lanetlenmiştir. İnsanın doğasına da aykırıdır aslında çalışmak. Çünkü cennet koşullarında insan <laughs> öyle bir şey yoktur.
Yatsak daha iyi. Efendim?
Şimdi bak, bu olunca ne oluyor?
Yatalım uyuyalım.
İnsan çalışmak istemiyor. Dünya üzerinde insanlığın tarihinin başından beri güçlü olanlar güçsüz olanları kendileri için çalıştırıyor. Dolayısıyla bir köle efendi diyalektiği ortaya çıkıyor. Bugün de devam ediyor bu. Geçmiş zamanlara gidip baktığın zaman köleleri, efendileri sahipleniyordu. Mülkiyetleri, yani mülkiyet hakkına sahip o köleler üzerinde. Bugün aynı sistem devam ediyor. Ama mülkiyet hakkıyla değil, kiralayarak. Eskiden eski köleler satılıktı, alınıp satıldı, satılıyordu. Şimdi kiralanıyor. Bir fark yok. Peki bunu nasıl yapıyorlardı? Bunu eski dönemlerde, feodal dönemler asırlar boyunca binlerce yıl devam etti. Toprak üzerinde yapılıyordu bu hakimiyet.